Ha, şeyi izleyeceğim ya ben. Mustafa Sarıgül. Heh, benim gerginliğimi bu alır abi.
Tam tamına 35 gündür bu devam ediyor. Her sabah çıkarken buradan güzel Türkiye'mize mesaj veriyorum. Erzincan'ımdan güzel Türkiye'me günaydın.
Can Erzincan.
Bugün Refahiye'de olacağım, Ilıç'ta
Mesela Mustafa Sarıgül. Dik duruşlu bir adam lan. Muhteşem bir adam bu adam. TikTokçu diye bak Mustafa Sarıgül'le de dalga geçtim ben. Yayında yine dalga geçtim. Ama yani adam milletvekilliğini alıp oturmadı. Adam hala çalışıyor, dolaşıyor sağda solda. Bu adamı tebrik edeceksin. Helal olsun.
olacağım, Kemah'ta olacağım, Kemaliye'de olacağım.
Mustafa Sarıgül, tebrik ederim. Aynı zamanda çok da komik bir adam. Daha ne olsun ya.
Yani Eğin'de olacağım.
Daha ne yapsın?
13. Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu inşallah yola çıktı, geliyor.
İnşallah.
Şimdi Kemal Bey'i söylememiz lazım. Aktör artık. Buna çalışmam. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu inşallah yola çıktı, geliyor. Onu bana
Can Erzincan.
yarın saat 16'da Erzincan'dayım. 14 Mayıs akşamına kadar bir dakika durmam. Çalmadığım
Oğlum Erzincan'da her yerde Çağrı Sarıgül yazıyor bu arada. Harbiden adam almış Erzincan'ı yani. Erzincan Sarıgül'e ait.
kapı, sıkmadığım el kalmaz. Gençler, çare Türkiye'nin geleceği. Çare Sarıgül bağımsız.
Bu seçimin en renkli isimlerinden bir tanesi.
Sanki bir halkın özgürlük umutları.
Sarıgül'e ne diyorsunuz? Enteresan değil mi? Erzincan'dan aday oldu.
Evlat, her yolun bir sonu vardır. Unutma, ben de Erzincanlıyım. İnşallah Ankara'ya el ele, kol kola, omuz omuza gidelim.
Bir Mustafa Sarıgül rüzgarı var aslında. Bak adam kazandı gerçekten.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez... Baştan alayım, değil mi?
Milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma.
Büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Yok yok, gerçi Sarıgül'ün en iyi videosu
Tabii 32 yıl sonra parlamentoya gitmenin de böyle tatlı mutluluğu ve
bu şey ya.
tatlı bir heyecanı var. Ve sandıktan böylece 5. kere çıkmış oluyoruz. Şunu bilmeni istiyorum. Dünyada iki tane canlı var. Biri Erzincanlılar, bir de diğerleri. Şunu da hiçbir zaman unutmayın. Biz Erzincanlıyız. Aynı zamanda da heyecanlıyız.
Vay.
İşte bana diyorsunuz ki niye efendim vuruyorsun, niye bağırıp çağırıyorsun? O zaman konsantrasyonumu öbür türlü toparlayamıyorum. Yani bir heyecan almam lazım. Yani. Anlatabiliyor muyum yani? Bir arasını anlatmam lazım.
Haklı. Doğru.
Konuşuyorsunuz.
Doğru abi.
Bu ikinci tura kaldığı için biraz buruk buruk geçiriyoruz. Yoksa ben şimdi otobüste şehri dolaşmıştım, etmiştim ama şimdi bu ilçeleri bugün yarın bitireyim ki vicdanen rahatlayayım. Ondan sonra hep geleceğim, dolaşacağım sizleri. Aslında muhalefet seçimi kazandı ama yansıtması iyi bir şekilde olmadı.
Alo. Yayın tekrarı olacak mı? Olur.
Sonuçta Sayın Cumhurbaşkanı birinci turda gerekli oyu alamayarak ikinci tura kaldı. İkinci tura kalması ne demek? Biz sana karşı güvenimiz azaldı demektir. Ve şunu da bilmek lazım ki AK Parti'nin oyu %51'lerden geliyor. %34'e düştü. Süreç devam ediyor şu anda. Artık eksiği hatayı konuşmanın değil, bundan sonra neler yapabiliriz demenin zamanı. Şimdi buraya geldik mi? Kimse bizim burada olduğumuzu bilmiyor. Ne yapacağız? Biz şimdi şöyle kimseye bir şey söylemiyoruz.
Aa, Erdoğan asmışlar.
Doğal dolaşıyoruz. Doğal dolaşmayınca burada 100 tane partili gelsin, 5 tane kal burada. Selamlar, selamlar.
Erzincan. Can Erzincan.
Allah hayırlı
Geldi başkan geldi.
Ay, ne güzel, ne güzel. Bu siftah yaptı, bunu şöyle bir siftah olsun bakayım burada.
Teşekkür ederim. Bereket versin.
Aslan hemşerim. Hangi köydensin?
Sağlık köyündenim. Tekneci köyü Hanza.
Kalkancı biliyorum. İnşallah. Çünkü köyleri dolaşamadık, zaman darlığı vardı. 30 günlük bir zaman vardı, köyleri dolaşamadık. Aha. Evet. Siz bana yaptınız bunu, bravo, aferin. Bak evlat, sana bir şey söyleyeyim. Burası nasıl bir yer biliyor musun? Bu Erzincan. Etrafı dağlık, rüzgarı sert, delikanlısı mert. O parlamentoda ve Türkiye'de artık Erzincan'ın olduğunu herkes bilecek. Sizler de bileceksiniz. BBC zıkkımın kökünü yemeyesiniz. Bugüne kadar neredesiniz?
Kendi de gülüyor bir de yani. Artık bunu da ilk defa gördük. Kendisinin güldüğünü bilmiyorduk abi videolardan sonra. Güzel. Adam deli değilmiş. Güzel. Şeye baktım.
İyi misin?
Hayırlı uğurlu olsun.
Sen ne yapıyorsun?
İyiyim, sağ ol.
Telefonumu kaydet oraya. Ankara'da bana meclise geleceksin.
Elimizden gelen neyse iyi kötü.
0 533 Mustafa Sarıgül diye yaz.
İlk defa birisi seçildikten sonra esnafı geziyor.
Evet, 0533 not al.
Kimsenin yani yükün üstüne bir destek beklemiyoruz ama en azından hani dinliyorsunuz, ne söylemeye çalıştığımızı anlıyorsunuz.
Geri kalanları da zamanla buluruz.
Çok telefon geliyor. Dönemiyorum, sonra bana bağırıp çağırıyorsunuz. Bana bağırıp çağırıyorsunuz.
Başka kimseyi tanımam. Abisi Sarıgül'üm. Canım benim. Evet.
Gel bakayım.
Boğazıma su kaçtı.
Tamam, tamam, tamam.
Başkanım bu halk nasıl
10.24'tür.
Bu gençler ne yiyecek?
Ne oldu lan? <coughs> Kemal Kılıçdaroğlu var. Ana! Ne yapıyorsun la?
Canım benim. Evet.
İki tane ekmek.
Gel bakayım. Tepeşüre yapıyor musun?
Bilmiyorum.
Kaç?
O da benim annem.
Bizim de annemiz. 51 en sevdiğim oyun. Orçunlu, bir çullu. Kaç saniye oldu? Bu var ya 5 milyona gider. Yalnız sen herkes seni tanıyacak. Nasılsınız? Olmuyor her şey. Başım üzerine. Tamam.
Adam harbiden
Tamam böyle seni öper giderim. Hayatım görüşmek üzere. Çok memnun oldum.
Erzincan'ın sahibi yani.
Haberleşiriz inşallah, olur mu? 10 Nisan saat 14'te benim adaylığım açıklandı.
Tanımayan yok, şey etmeyen yok, sevmeyen de yok. Hani bir tane karşı kişi yok ya yani. Nasıl olabiliyor oğlum bu adam?
Yani
Nasıl herkesi mutlu edebilir lan?
tam seçimlere 32 gün vardı. Hemen aksiyon aldım. Sabah 6'dan gece 11'e kadar 12 kilometre yürüdüm. Günde aşağı yukarı 4000 kişiyle tokalaşmadan yatmadım. Yaklaşık olarak 110 bin ile 120 bin kişiyle bir ay içerisinde birebir görüştüm. Bereketli olsun, güzel olsun. Ha, sen bir şeye çok benziyorsun. Başbakanımıza Binali Bey. Ha, bizim. Geldi, geldi. Yok bu zaten rahmetli Ecevit'in aynısı biliyorsun.
Ulan yine şakalar.
Ecomuz bizim bu, Ecomuz.
Teşekkür ederim.
Bu vallahi benim annem de ateş biliyorsun.
Vekilim sen dayım olursun. Tamam işte.
Sağ ol canım.
Biz Cumhurbaşkanımıza oyumuzu kullandık.
Verdik, Sarıgül'e kullandık.
Sarıgül'e kullandık. Bu böyle biline. CHP hayatta burayı kazanamaz.
Vay abim benim.
İnan layık olmaya çalışacağım. Çok teşekkür ederim canım benim.
İnşallah başkanım. Ayırt etmeyin sizden. Biz bunu bekliyoruz başkanım.
Yok. Hiç merak etme. Çok.
Ha, ayırt etmeyin. Geldik İstanbul'dan sırf size oy kullanmak için.
Ben bunun... Bak. Aslanım. Sağ olun başkanım.
Başından öpüyor lan.
Çok
Oğlum
Ben başkanım sizi duygusal gördüm.
memnun oldum.
Hayırdır?
Ya
yani halkla baba oğul ilişkisi var. Yani başkan değil. Baba oğul ilişkisi var. Bu enteresan. Buranın da bir psikolojik bir çalışması yapılması lazım. Erzincan. Herkese öpüyor yani.
bu dedi beni mahvetti. Diyor ki ben diyor sana oy vermek için neler yaptım diyor.
Garip.
Onun üzerine beni ağlattı
Halkla cidden temas halinde, evet.
vallahi ya. Sağ ol. Gel. Burası AK Parti'nin ağırlıklı olduğu bir il. Ben burada ezberleri bozdum. Herkesi gölgeden çıkardım. Sahaya sürdüm. Canla başla çalışma yaptık. Yani partimiz iki dönemdir burada milletvekili çıkaramıyordu. Biz aşağı yukarı %23'lerden %37'lere partinin oyunu çıkardık. MHP'li olup bana oy veren oldu, AK Partili olup bana oy veren oldu.
Biliyoruz, Sinan Oğan'ı izledik baktık. Gereksiz bir adam olduğu için devam etmiyoruz abi.
Öteki olmadı. O nedenle de oy verdiler. Hatta ilk defa CHP oy veren binlerce şey var, insan var. Refah dur burada.
Yavaş video çekeceğiz.
Sabah 07.30'da Refah'a geldim. Erzincan'ımızın ve Türkiye'mizin bütün ilçelerini gezmeye, görüş ve düşüncelerimizi anlatmaya devam edeceğim.
Videoyu da güzel yapmışlar. Direkt TikTok'a da koyuyorlar.
Bak şu 455 bin olmuş.
Instagram storiesine de koyuyorlar.
Bu 165 bin olmuş.
<laughs> Bak bak etkileşimleri gösteriyor.
146 bin. 903 bin bak.
Vay.
Tencere kaynarken gidersin. Tabii tencere kaynıyor, maymun oynuyor.
Ayaklarınız üşümüyor mu? Çorap yok. Terliğinizin biri yok.
Niye çorabın yok?
Oğlum biz lastik ayakkabıdan geliyoruz. Kardeşim sen Allah bilir Starbucks'a da gidiyorsun.
Gidiyorum başkanım.
Kardeşim ne Starbucks'ı, gözünü seveyim. Git kahve dünyasına ya. Ben de 24 ayar Erzincanlıyım. Anlamadım kardeşim, tanesini soruyorum. Bunun fiyatı 1'e 5 artmış. Tost ayran 25 lira. Bu gençler ne? Kuru soğana muhtaç ettin, muhtaç.
Heh.
Sıcaklık kaynağı değil.
Vur soğana vur. Bir daha. Bir daha vur soğana.
Kuru soğana muhtaç ettin, muhtaç.
Heh.
Sıcaklık kaynağı değil, soğukluk kaynağı. O soruyu bana ne soruyorsun? Beyaz Türklere sor. Oğlum biz köy çocuğuyuz. Geçen sene 130 lira, bu sene 900 lira. Çare Sarıgül, çare TikTok. Ben
Böyle bir kitap mı var?
Çare
Çare TikTok mu? Çare TikTok. Kitap. Nasıl lan? Siyaset
Sarıgül, çare TikTok.
bulamadım.
Ben bunu yaparken hanımefendi bilerek yaptım. Beni çok eleştirdiler.
Okuyalım şu kitabı ya.
Yerden yere vurdular. Beni cahil, cahil olarak beni suçlandılar. Ve ben bıkmadan o eleştirilerin hepsine göğüs gerdim. TikTok'un bir ruhu var. O ruhunu yakaladım ve gençlerin gönlünü aldım. Gel bakayım, gel.
Her yerde ya.
Gel. Ramazan. Of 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 of. Of.
Ne oluyor lan?
Ya şu yürüme şeklini değiştir oğlum.
Yürüme şekline kızıyor şeyin. Kameraman mı o kim? <laughs>
Allah Allah. Nasılsın, iyi misin? Kaç tane malında varın var?
80 tane var.
Of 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 of.
80 tane bu evladın malı var. Çobanımızın derdi, benim derdim.
Evet. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Allah sizden razı
Trump. Evet, Trump'la karşılaştırılabilir Sarıgül biraz olur. Trump da biraz olabilir Mustafa Sarıgül. Türkiye'nin Trump'ı olabilir. Çare Sarıgül. Şey de benziyor. Slogan da benziyor. Az buçuk andırıyor.
olsun. Başımızdan eksik etmesin sizden.
Sağ ol canım benim. Hadi aslanım bas bakalım şöyle. Fırla aslanım fırla. Hadi çavuş. TikTok'ta kim var? Gecekondu'da yaşayanlar var. TikTok'ta kim var? İşte o köydeki biraz önce gördüğümüz çoban TikTok'ta.
Baksana tüm duvarlarda Çare Sarıgül yazıyor.
Endüstride çalışan gençler var.
Make Erzincan Great Again.
Yani TikTok'taki 6-7 milyon genç kararsız genç. Kime oy vereceğini bilemiyor. Bu gençler ne yiyecek? Bir tost olmuş 40 lira.
Burada çok haklı bu arada. Yani TikTok, yani harbiden ben de dalga geçtim. Herkes de dalga geçti. Sadece ben de dalga geçmedim ama biz yanıldık abi. TikTok bu halkın gerçek kitlesinin, gerçek halk TikTok'ta. Yani Twitter'da konuşuyoruz, çiziyoruz, ediyoruz. Kendi kendimize muhalifler arasında konuşmaktan başka bir şey yapmıyoruz. Instagram da öyle mesela. Instagram sanılanın aksine muhalefetin elinde değil mesela. Herhangi bir şeye girin, siyaset Veya böyle siyasi bir postun altına yorumlara bakın. AK Partili kaynıyor. <clears throat> Instagram da öyle. Twitter değil abi işte hayat. Yani Sarıgül bunu hepimizden önce keşfetti. O yüzden TikTok'a girdi. Orada da sempati topladı. Harbiden büyük adam. Ya şaka falan da ciddi şekilde söylüyorum bu yorumu. Yani daha önceden <clears throat> fark ettiler ve girdiler. TikTok'ta siyasette onun elinde zaten şu an. En ünlüsü o.
Bir efendime söyleyeyim ayran olmuş 10 lira. Bu gençler ne yiyecek? Ben bunu söylerken ne söylüyorum? Hayat pahalılığının ne kadar yüksek olduğunu söylüyorum.
Insta karışık. Ya tam olarak AK Parti'nin elinde değil ama çok var AK Parti'nin Instagram'da da.
Onun için TikTok'un ruhu var. Ben yaptığımı bilerek yaptım. Bilinçli olarak yaptım. Kitlelere ulaşmak için yaptım. Çok memnun oldum.
Facebook zaten.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok memnun olduk.
BBC nerede BBC? Burada. Nerede? Erzincan'ımızın en önemli noktalarından bir tanesi.
Ulan BBC.
Kemaliye'deyiz, Eğin'deyiz. Doğa güzellikleri, müthiş güzellikler var. Orada İsviçre, Lugano varsa burada Eğin ve Kemaliye var.
Ne güzel lan. Harbi güzel mekanmış.
Santral yapacak başkanım. HES
Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Evet. Muhtarım gel bakayım buraya. İnsanlar tarımı bıraktılar, çiftçiliği bıraktılar. Etin fiyatı niye yükseliyor? Niye kendisi alıp yetiştirmiyor? Sen mozikleri alıp niye yetiştirmiyorsun?
Yahu bir et kaç para?
Mozik ne biliyor musun? <laughs> Hadi, hadi canım. Hadi görüşürüz. Her zaman bekliyorum. Sık geleceğim, olur mu? Bu bizim tavuk şeyci, cevizci burada değil. Kemah'ta değil mi? Ustalarımızın sayısı tükenmesin, tükenmesin, tükenmesin.
Aa,
Eğin ekmeği çok özel bir ekmek. Unu özel, buğdayı
geziyor, yiyor, içiyor. Her şey hakkında bir fikri var ve en önemlisi oy kazanıyor. Daha da önemlisi yani. Muhteşem.
özel, taş fırında yapılıyor ve bunun tadına doyum yok. Eğin ekmeğini yemeye gelin.
Vallahi billahi helal olsun.
Hasan yolu.
Sarıgül'le Türkiye'yi gezmem lazım ya.
Dağıt, dağıt onu biraz. Gel. Bir lokma da sen alana dua et bana ana. Gelin kızlar alın bakalım. Dayı. <laughs>
Başkanım be.
Fasulye nereden geliyor? Bravo. Şu fasulyenin tadına inanın ki doyum olmaz. Erzincan fasulyesi yola çıktı, geliyor. Hemen gönder bu başlasın. Evet. Evet. Hadi bak.
Evet oğlum harbiden şaka değil, olağanüstü bir kişilik. Harbiden tamamen samimi bir şekilde komik olsun diye demiyorum zaten. Harbiden olağanüstü bir kişilik yani.
Erdoğan sen ülkenin sınırlarına ve namusuna sahip çıkmadın. Bu ülkeye bile bile 10 milyondan fazla mülteci getirdin. Tabii siyaset bir bütün. Siyaset niye yapılır? Görüş ve düşüncelerinizi iktidara taşımak ve topluma, vatandaşa faydalı olması için yapılır.
Sağlıklı, sıhhatli olacaksın Nurullah abi. Hiç merak etme, zımba gibi olacaksın.
Evet, bizim bir 1000 tane daha Sarıgül'e ihtiyacımız var. Öyle seçimi kesin kazanırız.
Çok memnun oldum. Çok memnun oldum. Gençler, Atatürk'ümüz 19 Mayıs'ı
1000 tane de değil la. 1000 taneye abarttım, öylesine söyledim. Bir 10 tane bile olsa Mustafa Sarıgül gibi bir figür. Ekrem İmamoğlu var mesela. İmamoğlu İstanbul'da dolaşıyor. Mustafa Sarıgül yine sevilen, sempati duyulan bir adam. Böyle sokakta insanlarla konuşma yeteneğine sahip. Başka yok. Yok yani. İmamoğlu ve Sarıgül. Kim var başka öyle sokakta halkla iyi, harbiden iyi konuşan? Tunç Soyer dans ediyor. <laughs> Tunç Soyer de dans ediyor abi. Babacan lan, Babacan konuşamıyor oğlum. Konuşma yeteneği yok Babacan'ın. Nerede? Bize Mustafa Sarıgül ve İmamoğlu'ndan lazım. Klonlayacağız bu adamları.
sizlere emanet etti.
10 Eko 10 Sarıgül, evet. Mansur Yavaş var. Mansur Yavaş'ın yine konuşma hitabeti çok kötü değil. Ama ben görmedim abi mesela. Hep Ekrem İmamoğlu ile Sarıgül'ün klipleri önümüze düşüyor. Başka yok yani.
Sevgili gençler, güneşi görmek istiyorsanız gölgeden çıkmanın zamanı geldi. Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarını saygıyla, sevgiyle, rahmetle anıyorum. Bir daha çek, bir daha çek, bir daha çek. Gençler, Atatürk, gençler, Atatürk'ümüz 19 Mayıs'ı.
Vay.
Türkiye'mizin 100. yılında
Özdağ var. Aa, evet, Ümit Özdağ. Ümit Özdağ da birebir de halkla iyi konuşuyor, samimi.
yaşımız 19.
Ya tüm siyasiler halkla konuşuyor. Babacan da konuşuyor da maksadım iyi, kaliteli.
Atatürk anıtına çelenk sunma, günün anlam ve önemini belirten konuşma, kapanış.
Ümit Özdağ da var, doğru. Biz de sizdeniz, biz de sizdeniz.
Şunu unutmayın ki pes etmeyenler zafere %100 ulaşır.
Saygı duruşu.
Sabahleyin Genel Başkanımızla görüştük. Güneydoğu konusunda özellikle Şırnak'ta, Batman'da, Silopi'de, Mardin'de, Mazdan'da, Nusaybin'de köyleri dolaşmamı istedi. Hepinizi çok seviyorum ama önemli olan şudur. Tehlike yanımızdan geçerken Genel Başkanımızın Cumhurbaşkanı yapmaktan başka bir çaremiz yok. Hepinizden ricam dik durun, dik yürüyün ve unutmayın ki bu seçimi biz kazandık, tekrar kazanacağız.
Aynen öyle.
Bir açın, bir açın, bir açın, şöyle bir açın.
Dik yürüyün diyor Sinan. Sana diyor.
Şöyle geçin, biraz genişletelim.
Sinan Oğan.
Hadi arkadaşlar, geç kalıyoruz. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Şeyh Sevgi Hanım, hadi. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bugün Erzincan'ımızın, evet, başkanı diyeceğim yine. Sık vekil olduğumuz zaman evet. Başkanımıza inşallah mazbatasını vereceğiz. Hayırlı görevi yapmasını ben diliyorum. Mazbatayı takdim edelim.
Evet, ondan sonra evet, öyle yapalım, öyle.
Sonra çayımızı içelim. Olur mu? Başkanım, hayırlı olsun Sayın Vekilim.
Bu mazbatada tam tamına 45 yıllık bir emek var.
Can Erzincan.
Bu mazbatada alın teri var. Ben bu mazbatayı tüm Erzincanlılar adına alıyorum.
Vallahi öyle.
Hayırlı olsun başkanım.
Yine bugün de yani adam <laughs> yine bugün de hani şey yapmayabilirdi abi adam. Mustafa Sarıgül alırdı vekilliği, aldı. Yatardı, daha çalışmasına gerek yok ki, aldı vekilliğini, parasını alacak sonuçta. Aldı yani, kazandı. Ama adam hala devam ediyor yani. Olay bu zaten. Türkiye'de çünkü alıştık ona yatmaya.
Hadi. Şunu şuraya koyalım istiyorsanız.
Hala çalışıyor seçim için.
Hadi.
Çalıyor ama çalışıyorum sözünü tam, evet. <laughs> Var geçmişte İstanbul'da var sıkıntılı olayları da olsun. Yapacak bir şey yok. BBC. Zıkkımın kökünü yemesin. Güzel video olmuş lan. Yani harbiden Mustafa Sarıgül belgeseli. <laughs> Beğendim abi. Hak ediyor bu adam, belgeseli hak ediyordu. Bu adamın diyorum ya yani o Erzincan direkt orada bir farklı halkla falan da konuşulup bir araştırma falan yapılması lazım harbiden. Adam öpüyor, <clears throat> başından öpüyor herkesi. Harbiden baba oğul ilişkisi var. Garip bir şey kurmuş adam orada. İmparatorluk kurmuş.